Show Magazin'in değerli ve özel izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle muhteşem oyunculuğuyla, aşk dolu görüntüleriyle, sevda paylaşımlarıyla aşık çiftler, sevilen oyuncular Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan aşkından özel aşk dolu, sevda dolu görüntüleri sunacağız. Büyük bir izleyici kitlesine sahip olan oyuncularımızdan muhteşem paylaşımlar sizler için kanalımızda. Herkesin sevdiği, beğendiği oyuncular Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan bu güzel görüntüleriyle herkesi hayran bırakmayı başarıyor. Büyük bir izleyici kitlesine sahip olan ister oyunculuğuyla isterse de özel hayatlarında gündemden düşmeyen çiftlerimiz, herkesin hayranlıkla izlediği Sıla Türkoğlu, Halil İbrahim Ceyhan'dan muhteşem görüntüler, özel paylaşımlar sizler için kanalımızda. Emanet dizisinde oynadıkları Seher ve Yaman karakteriyle herkesin hayranlığını kazanmış ve büyük bir izleyici kitlesine sahip olan çiftlerimiz Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan muhteşem görüntüleri, özel görselleri, aşk dolu paylaşımlarıyla gündemi alt üst etmeyi başardılar. Herkes tarafından ilgiyle izlenen bu çiftimizin bu aşk